Aslında aslında yaptığınız tek şey var. Mesleğinizden vazgeçiyorsunuz. Tekrar downgrade oluyorsunuz. Anladın mı? Üniversiteyi ve akademiyi ve şeyi çöpe atıyorsunuz. Doktoranız, yüksek lisansınız, hekimliğiniz, hakimliğiniz, avukatlığınız, diş hekimliğiniz, anlatabiliyor muyum? Mühendisliğiniz. Tekrar lise mezunu hale geliyorsunuz. Sonra üstüne de akademidense de M Y O okuyorsunuz iki sene. Ve pilot oluyorsunuz. Yani dünya havacılığı standartlarında lise mezunları iki sene bu eğitimi alıp pilot olarak uçabildiği için sizin dünya standartlarında daha önceden ne fakültesi okuduğunuz, okumadığınız onların umurunda değil. Öte yandan sizin okuduğunuz üniversiteler onlar için geçerli de değil, yani eşdeğer değil.